Ümit Özdağ'ın o H D P'li vatandaşı yaptı.
Aslında ismini de ağzımıza almak istemiyoruz. Zurnacı Parti'nin. Bugün biz de stadından gittik. Görmek üzere kimse yoktu. Muhtemelen Suriye'ye IŞİD'e katılmak için gitmiştir. Böyle bir insanın insan kişiliğinden şüphe eder. Yani bir insan değil yani. Aslında o tam bir ırkçıdır. E, seçimlere gelince de e, Sol Parti Selahattin Demirtaş, Kılıçdaroğlu. Yani on dört Mayıs'ta Recep Tayyip Erdoğan sandığa gömülecek. Onunla beşli çetesiyle ve yanına almış olduğu altılı tayfayı da aynen birlikte sandığa gömeceğiz. Yani.
Ümit Özdağ niye öyle yapıyor? Sürekli H D P standartlarına.
Şimdi yıllardan beridir Kürt halkının üzerinde oy devşirmek adınadır. Yani bunu Tayyip Erdoğan da yaptı, bunu geçmişte başka partiler de yaptı. Şimdi aynısını yani e, zora sıkıştıkları zaman Kürtleri ortaya atıyorlar. Kürtler üzerinde oy almaya çalışıyorlar. Ama artık insanlar uyandı yani. E, bugün bakıyorsunuz burada bir cami açılışı yapılmış. Sanki cami olmasa insanlar Müslüman değildir. İşte İstanbul'da yapılan yetmiş bin kişilik bir camiydi yanlış değilsem yani. Kaç bin kişi gidiyor yani? Evet, kaç bin kişi gidiyor. Bak burada Peygamber Camisi var, Hazreti Süleyman vardır, onun yanında Yeşil Camisi vardır. Yani onun yerine hani geçmişte şunu söyleyeyim, Zübükzade filmi vardı. Hani muhtar diyor ki işte okul açalım, tamam mı? Bu diyor ki biz cami açalım, camiye karşı değil. İnsanları okumaktan kıt etme. Yani orayı atıyorum cami yapacağına farklı bir şey yapabilirlerdi. Yani kendilerini cami üstünde göstermek istiyorlar. Onlar Müslüman, bize geldi mi biz Müslüman değiliz yani. Bir tek onlar Müslümandır. Ama şunu söyleyeyim. Artık on dört Mayıs'ta makarna ve çorbacılara son. Artık insan kendi özüne dönmesi gerekir. Dilini satanlara artık hakikaten rencide etmemiz gerekir. Yani gözlerimizi açmamız gerekir. Bir et en büyük paran iki yüz T L'dir. Bir kilo et alamıyorsun. En büyük paran iki yüz T L olmasına rağmen bir kilo et alamıyorsun. İnsanların çekmiş olduğu yolsuzluklar yani e, sıkıntılar vardır. Ama çıkıp işte Avrupa bizi kıskanıyor. E, doğru da Avrupa seni kıskanıyor yani. Avrupa'nın ekonomisi mükemmel ama sen insanlara vaat vererek uzaya gidiyoruz. Uzayı da gördük. Nerede? Şimdi sen ona oy veren koyun millete, ben Ankara'da söyledim. Dedim ki uzaya dört şeritli yol yapmış, daha ne istiyorsun? Ona oy veren koyunlara desen ki uzaya dört şeritli yol yapıyor, halen de inanan vardır. Bakın ben bir daha bir şeyler daha söyleyeyim. Bir insanı biz geçmişte atıyorum Abdullah Öcalan'a diyor ya, ya bunlar işte bunu peygamber olarak görüyorlar, Allah olarak görüyorlar. Asla ve asla hiçbir zaman öyle bir şey değildir. Öyle bir şey Kürtler söylememiştir, yapmamıştır. Dikkat edersen Tayyip Erdoğan'ı Allah'a benzetiyorlar, kimsede çıt yok. Tayyip Erdoğan'ı peygambere benzetiyorlar, kimsede çıt yok. Tayyip Erdoğan adayını koysa peygamberde daha çok oy alacak olan insanlara çıt yok. Ama bunu bir H D P veya Sol Parti veya diyelim ki muhalefet bir partisi yapmış olsaydı, inanın ki sarı sarıklar var ya, çıkar diye tekbir Allah H D P binalarına saldırırlar diye. Ama maalesef görüyorsunuz Allah'a benzeteler, peygambere benzeteler, halen de ona tapanlar var. Kimisi ayakkabısını yalarım, çok yaladın, liste dışı kaldın. Ya kimse korkmasın ya. Neden korkacak ya?
Neden korkacak? on altı yıl çalıştım ya devlet hastanesinde. Boyun eğmedim. K Y K ile ihraç oldum. Yine boyun eğmem. on dört Mayıs'ta hiç kimseye de boyun eğmem. Onurumla, şerefimle, kimin onuru şerefi varsa gidecek artık kendi diline verecek. Makarnaya vermeyecek. Bunların vaatlerine vermeyecek. İnsanlara bakın ekonomi anlamda. Ne de, neymiş efendim, telefonu çıkar. Bana bir tanesi de telefonu çıkar, telefonu kafasına geçiririm. Çünkü onlar kendilerini bir paket makarnaya satan insanlardır. Çorbacı insanlar. Artık görün ya, iki yüz lira ya, iki yüz lira bir kilo et alamıyorsun ya. En büyük paran iki yüz liradır, bir kilo et alamıyorsun ya. Artık bunu görün ya. Yani nasıl olacak bana? iki yüz lira ya. Adamın iki yüz lira koyuyorsun cebine. Geliyorsun burada en, en azından bir iki gün tatil yapabiliyorsun. Onların iki yüz lirasıyla. Ama sen burada bir kilo et alamıyorsun ya. Halen de. Aslında seksen yaşlarında var ya, hani o dillerini inkar edenler. Onu alacaksın, gaz dökeceksin, hepsini yakacaksın. Ancak memleket o yüzden. Ama Z kuşağına güveniyoruz. Böyle gençlere güveniyoruz. Geleceğini, bari biz gittik, bunlar geleceğini kurtarsınlar. Sakın ola. Sen ibadeti evinde de yapabilirsin. İbadeti evinde de yapabilirsin. İbadet gösterişle değildir kardeşim. İslam dini bana, İslam dini birisi çıksın anlasın ne dinidir. İslam dini barış, sevgi dinidir. Var mı böyle bir, var mı sevgi barış dini? Görüyor musun Allah aşkına? Yolsuzluk desen, üçkağıtçılık desen, hırsızlık desen, her türlü şey fırı fırıldak bizde. Ama nedir hikmetse? Kur'an-ı Kerim'i alıyoruz elimize gösteriş diye. Onlar da tamam ha vallahi din gidi iman gidi. Din nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor iman ya? Yıllardır beni bu minare azan susmamış bu camide ya. İşte insanlara bu şekilde kandırıyorlar. Artık insanlar gözünü açmaları gerekir. Gençler on gigabayt internette sizi kandırmasın. Geleceğinizi kurtarın. Bakın okuyorsunuz, birçok üniversiteli vardır. üç üniversiteli bitirmiş boşta geziyor. Abileri, kardeşleri Ankara'da olan varsa iktidar partisinin yanlıları elini kolunu salıp işe giriyorlar. Sizin hakkınız. Allah sizin hakkınızı bırakmasın onlara. Onları Allah'a havale, hakkımı da helal etmiyorum. Ona oy verenin de öbür dünyada benim de iki elim yakasında olacak. Çünkü et alamıyorum. Alamıyorum et.